Çok özledim be. Çok özledim.
Özledim teninin kokusunu özledim. Özledim sımsıkı.
Tam o sahne. Tam o sahne.
Sen 31 mi çekiyorsun lan?
Tövbe tövbe.
Arkadaşlar ben çok kötüyüm.
Çıldıracağım.
Oğlum bekle bak sen.
Hani sen bir rezil olma, en sona bakar.
Orospu seni tanıman lazım Face ID'yi.
Lan sen niye gülüyorsun oğlum?
Öyle kaydettim amına koyayım.
Delale yok Ali Ali aman oğlu delale Ali. Bu da Jrokez türküsü abi. Onun yöreden. Bak orkestrali.
Gayet mantıklı bir şey diyeceğim. Gayet mantıklı.
Geliyor. İyi çek. Anam abi.
Abi bu.
Bir tane daha atabilir miyim?
Abi sana bir şey diyeyim. Bu bir tık He.
Kemal.
Anasını sikeyim. Duruyor anasını avradını sikeyim. Bak şimdi bak. Göstereyim mi?
Göstereyim derken bozma da bir şeyleri. Lan oğlum böceklenecek bir şey olacak.
Hala duruyor. Oğlum düşmüyor düşmüyor. Ne yapacağım ona ben bilmiyorum ki amına koyayım. Vallahi duruyor hala öyle.
Oğlum kurtlanacak falan amına koyayım.
Oğlum alamıyoruz amına koyayım. Orada
<laughs> Oğlum merdiven falan yok mu amına koyayım? <laughs>
Ananı sikim harbiden öyle kaldı ya. Ana. Ano. Merdiven var. Bugün merdiven alacaktık.
Abla vardı şey temizlik yapıyordu. Merdiven almaya gitti. Dedi Kemal Bey dedi orada kertenkele var 3-4 tane alamıyorum dedi. <laughs> Kertenkeleler ortam kurmuş merdivenin orada. Takılıyorlarmış. Biz de bari rahatsız etmeyek dedik amına koyayım yani. Oturuyorlarmış şeyin üstünde. Vallahi bu bahçeli evin olayları da böyle bak. Vallahi kurbağası, kertenkelesi. Şey kirpi var lan, kirpi ok atıyor amına koyayım. Vallahi bir dokundum böyle sikti attı elimi.
Gece vakti.
Oğlum vallahi diyorum lan, dedim ki bu bahçenin içinden şimdi çıkamaz. Alayım kirpiyi.
Salla.
Alo.
Ya mal, doğru bir şey anlatıyorum. Alayım kirpiyi dışarıya koyayım. Şimdi içinden de çıkamaz. Bak hiçbir şey yok. Tın tın yürüyor küçücük, tamam mı? Ondan sonra böyle elimi uzattım. Birden şöyle yaptı. Ben böyle tutmam. Ya üf, siktir gidin orada. Abartı olmadı bunu. Bir tane yapılsaydı o da iyiydi.
Oğlum baksana.
Sen bunu ne yapmışsın lan?
Sen Sivas'ı seyret.
Ulan alnıma niye yapıştırdın Ali ya? Bu da ayrı bir olay var.
Oğlum içinde emek var, ter var.
Vallahi yok. Ter yok.
Hayır.
O çarkı öyle çevirsin.
Yani benim faturaya, benim bütçeye yazarsın.
Selamünaleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım.
Limon olmaz ama görsel olsun diye. Hacı o benim parmağım.
Adamın parmağı aldı lan.
Etli çiğ köfte. İşte bu.
Ye ye. Sen rahatına bak abi. Sen baş tacısın.
Başım
Uyumamışam bu gece. Uyumamışam. Ben de yok abi yer. Sen devam et.
Al al ayran al. Al al al.
Al canım gel.
Abinin elinden bir ayran iç. Gel buraya gel.
Senin ses rengin çok güzel.
Eyvallah abi.
Sen demedin lan Kemal.
Urfa sana küsmüş haberin olsun. Gönlüm dara düşmüş.
Ben bağırmıyorum.
Duymadım lan bir daha.
Müzisyenim lan.
Dün gece uyumamışam.
Dün gece uyumamışam.
Uykuma uyumamışam.
Allah Allah. Hop. Hele hele niye? Niye? Hele hele.
Niye?
Senin sesin gitti yayına. Senin sesin.
Senin sesin gitti.
Ses yıko.
Bizimki gidiyor, seninki
Git.
Gitmiyor lan.
Şimdi gitti mi? Sikerim ananızı ha bak.
Şimdi gitti.
He.
Senin sesin yıko.
Yayına gelin.
Tamam.
Ha yayına gel.
Tamam, güzel güzel.
Gelemeyen tamam. Pardon, özür diliyorum.
Güzel,
Niye sövdün amına koyayım sen?
Özür dilerim pardon. Çok özür diliyorum. Gelmiş tamam.
3 kere sövdü anamızı.
Sen nereliydin abi?
Bakayım, aç bakayım.
Abi ayıptır ya. Vallahi küçücük zevk almıyorum ben.
Oğlum yemen lazım bu.
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Ne yapıyorsun Kirve, neredesin?
Hoşuma gider.
Urfa sana küsmüş, patlatırsa çok hoşuma gider.
Zaten küsmüş bize.
Urfa ona küsmüş zaten barışmaz diyor. Git internetten dinle diyor.
Abilerimin yanaklarından öpüyorum bak.
Tamam haydi kapat kuzu yeter. Delali yok Ali aman oğlu.
Ye ye amına oğlu.
Ne yaptın bu masaya?
Ya orospu çocuğu ne yapmış iPad'ime, ne yapmış ya?
Kanka Ne iPad'i lan?
İkiye bölmüş.
Ne iPad'i amına koyayım?
Hayvan herif ya.
Bak nasıl açtı.
Bir şey diyeceğim.
Bak nasıl açtı bak.
Allah
Kemal.
Lan gerizekalı. Mesela şöyle oturun şöyle bir.
Tamam.
Karşımızda ekran mesela yorumculuk.
Sen Abdülhamid'i savundun.
Savunmadım.
Alçak.
Full. Evet arkadaşlar. Ooo! Helal.
Yalancısın.
Helal.
Sayın Jeff Bezos adımıza geçmiş olsun çiçeği gönderdi. Ama bu yayın tarzının bir kere bir tadı alındı ya, bu da salınmaz ha, onu da söyleyeyim yani.
Vallahi.
Şöyle buyurun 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 buyurun.
Sen ne yiyorsun lan?
Hadi sen ne yiyorsun?
Ha? Çiğ köfte ama canım çekti oğlum sabahtan. Ağzına sokayım.
Ne oldu?
Keşke benimkine de soksaydı
Ne oluyor amına koyayım?
Tamam afiyet olsun.
Sesine ne oldu oğlum sesine?
Alo.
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 Sesim düzgün.
<laughs> Düzgün.
Bir pıt pıtlanıyor ama bir. Şimdi.
Ara sıra pıt pıt yapıyor Kuzey o kadar.
Oğlum kızma kızma, sadece pıt pıt yaptı. Gel yaklaş
Ver Tosuno. Tosuno Cyber Tosuno Tosuno Tosuno.
Kanka şey kap.
Yapıştır.
Ben bugün buralarımlayım bütün gece.
Oo.
Aa.
Kuzey bir konuş bakayım.
Al.
Tosuno.
O zaman
Kuzi bir ses ver şunu halledelim lan.
Ses 1 2.
He tamam güzel tamam güzel güzel.
Tamam.
O üstündeki ne lan senin öyle?
Harbiden.
Şeyden
Neyden? LCY2'de de
Kargolar
O da mı Versace mi?
Şeffaf.
Hoş bulduk.
89.90.
Kemal nerede?
Bu şey ya.
Şeffaf mı?
Hediye mi lan sana yoksa? Aa.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu adam tişört Bu adam tişört.
Hediye ya şey olarak.
Bir şey diyeceğim. Bu adam tişört giymesin mi? Ya o kadar
Kemal ne kadar hediye almışlar sana onu?
Vallahi bilmiyorum fiyatını bilmiyorum da işte bunu şey yapmışlar. Versace'den ya.
İnsan bakardı yani fiyatına.
Versace jeans couture diyor anladın mı?
Bu çocuğum ilk defa duydum o markayı.
Nasıl ilk defa duydum lan?
Oğlum ben Kyrie'yi kadın sanıyordum ya. Gittim ayakkabısını almaya. Amına sikim erkek basketbolcuymuş. Ben ünlü rapçi bir kadındır diye gittim almaya.
Oğlum bu
Versace'yi sen biliyor musun Kuzi?
Yazma yazma. Google yazmayın yazmayın. Tamam oğlum şey yapmayın öyle.
Ne?
Hediye.